Bir kedi neden ağrılı bir noktaya uzanır? Teşhis olmadan temasın biyolojisi. Her zaman rahat ve sıcak bir yer arayan kedi, içgüdüsel olarak burayı şezlong olarak seçer. Şu andaki davranışı empatiden çok, ısı kaynağının rahatlığı ve çekiciliği tarafından belirleniyor olabilir. Ancak hikaye burada bitmiyor. Hafif, sanki masaj yapıyormuş gibi patilerin yerleştirilmesi ve mırıldanmanın başlaması zaten aktif bir eylemdir. Bazı çalışmalara göre kedi mırıltısının 25-150 Hz frekansı doku yenilenmesini teşvik eden ve ağrıyı azaltan aralığa girmektedir. Sizin yanınıza yerleşerek farkında olmadan bir tür ses terapisi sürecini başlatabilir. Şahsen benim için neredeyse terapötik bir ritüel haline geldi. Migren sırasında yaşlı kedi her zaman yatağın başucuna yerleşti, alnını şakaklarıma dayadı ve yüksek sesle mırlaması ağrıyı gerçekten dindirdi ve herhangi bir meditasyondan daha iyi çalıştı. Bu bir sihir değildi. Sıcaklığın, titreşimlerin ve yalnız olmadığı hissinin karmaşık bir birleşimiydi. Bu nedenle kedinizden teşhis mucizeleri beklememelisiniz. Ama onun doğal araçlarına güvenebilirsin. Onun gelişi kendinizi dinlemeniz için bir işarettir. Ve ağrıyan bir noktada mırıldanan ağırlık, fizik, fizyoloji ve basit, sıcak temas düzeyinde işe yarayan eski, içgüdüsel bir teselli yoludur. Ve bu onun ana gücüdür. Bir kedinin koku alma duyusu insanınkinden yaklaşık 14 kat daha güçlüdür. Enflamatuar süreç veya hormonal dengesizliğe eşlik eden terin ve solunan havanın kimyasal bileşimindeki hafif değişiklikleri tespit edebilir. Belki de hissettiği şey acının kendisi değil, ağrının vücutta yarattığı stresin biyokimyasal izidir. Darülaceze kedilerinin ölmekte olan hastaların yanına uzanarak ölüm öncesi belirli metabolik değişikliklere yanıt verdikleri biliniyor.